Ferhat Bakır isimli izleyenimizin iki sorusunu okumak istiyorum size. Araf yüz yetmiş iki yüz yetmiş dört ayetlerin açıklanmasında her canlı insanoğlu üreme sistemin açıklanmasına ilişkin olarak, orada galibela konusu herhalde, o dönemdeki insanlar herhangi bir peygamber ve ayet inmediği için o dönemin insanları da yargılanacak mı yoksa onları yargılamaktan muaf mı tutulacak?
Ha, evet.
Yani Allah af mı edecek şeklinde bir sorusu var. Buradaki uzun sorusunu ben biraz kısalttım tabii de. Allah'ın dini ve ayetlerini sayenizde doğru anladığımız zaman ilk zamanda olduğu gibi İslamiyet yeniden yeşerip çığ gibi büyüyüp ilerleyecek Allah'ın izniyle ve Peygamberimizin nasıl ki lebbeyk Allahümme lebbeyk diye yürüdüğü zamanki gibi bizlerin de lebbeyk diye yükselecek seslerimiz pek yakındır şeklinde duası var.
Evet. Şimdi teşekkür ederim.
Bu lebbeyk yani Arap.
Şimdi arkadaşımız şunu şey yapayım. Şimdi burada şu var. Bunu daha önce değindik. Ayetler yüz yetmiş iki yüz yetmiş dördüncü ayetlerde Araf suresinde yarın ahirette bize peygamber gelmediydi, biz seni tanıyamadık, şu bu falan filan diyemediniz diye üreme sisteminizi, yani üremenizi sizin yani Adem oğullarının ki insanların hani sulbünden zürriyeti çıkarışımız var ya, size Allah'ın Rabliğinin ispatına planı programı yapan bilinçli bir şeyin planlanmış olduğunu göstermek açısından yeterli diye bir ayet-i kerime var.
Ha. Mazeret. Zürriyetin çıkması. Hmm.
Buradan şu var. <clears throat> Bunu daha önce de söyledik. Bir topluma peygamber gelmese, kitap inmese, bunların hepsi marifetullah dediğimiz noktadan, Allah'ı tanımaktan sorumludur.
Hmm.
Bu noktadan mesela namaz, dua, zekat, hac veyahut da infak vesaire gibi şeylerden sorumlu değiller.
Hmm. Ancak
Ancak ya bizim bir yaratıcı, yaratanımız var, bizi buraya bir gönderen var. Adını da bilmeleri şart değil.
evet şart değil.
Allah demeleri de şart değil. Tamam mı? Adını Allah olarak demeleri herhangi bir isim koymadı. Bizim bir sahibimiz var, yaratanımız var, bizi bir programlayan, buraya yollayan, yine geri döndüren birisi var. Bu kadarlığı bilmeleri yeter.
Bunu idrak etmesi lazım.
Bu idraktan sorumlular.
Hmm.
Akıl varsa, akıl yoksa hiç sorumluluğu yok.
Akıl varsa. Problem yok zaten.
Tamam, tamam.
<laughs> Evet.
Akıl varsa e, bu kadarlığı, yani bir üreme sistemini görüyorsa, kendi doğduğunu, kendi doğurduğunu, yani böyle bir şey var.
Evet. Kendine bir bak şöyle.
Ha, burada o döngüyü şey yapabiliyorsa, ha, der ki burada bu işleri bir plan, plana, programa koyanı var bu işin der.
Evet. Bunu sezer.
Bu bilinçli yetiyor işte.
Tabii ki.
Buna marifetullah diyoruz.
Hmm.
Bundan sorumludur. Başka bir sorumluluk söz söz konusu olmaz.
Başka bir sorumluluğu yok.
Evet.
Evet.